Evet arkadaşlar, RKS VRS125 arkadaşlar. Dayank motoru var demişler. 2023 söküyoruz. Arka varyatör debriyaj. Evet. 10.000 kilometrede arkadaşlar. Abo, çok ilginç bir varyatörü var. Suzuki tarzı varyatör kullanmış bak. Görüyor musun? Çok güzel bir Arka varyatör debriyaja bak.
Nasıl?
Acayip manyak bir şey. Öne bakalım. Şimdi biz böyle konuşunca da gaza gelip de hemen gidip de bundan alın demiyoruz arkadaşlar. Sadece burada olanı gösteriyoruz. Mesela şu debriyaj gerçekten güzel. Alüminyum soğutmalı. Ön fan güzel. Kayış olarak neyin kayışı olur diye baktık. Buna PCX kayışının tırtırlısını uydurabiliyoruz ama bak bando kayış yapmış buna da. 815.5 23.3'e 30 F. Şimdi kayışta yön var diyoruz ya. Kayışta yön yok diyenler şimdi yine beni konuşturacaklar. Bunlara yine geliyoruz. Madem yön yok, yazılar niye bana göre takmış? Ah, bandoyu ben okuyorum bak, görüyor musun? Niye şöyle çıkmıyor? Hiçbir kayışın şöyle çıktığını görmedim. Ha, istisnai çıkıyor. O da işte nereye bakıyorsa onu takan ondan kaynaklı. Şimdi bunda da gizli yön işareti var arkadaşlar. Gizli yön işaretimiz var. Gizli yön işaretimiz nerede? Burada değil, şurada bak. Görüyor musunuz? Gizli yön işareti. Artı burada F bak. F harfi. Yani şöyle gösteriyor. Şöyle. Buradan görebiliyoruz. Bak ek yeri burada. Şimdi ters takınca ne oluyor arkadaşlar? Özellikle bu kayışlarda bak. Ek yeri ters geliyor. Burayı bak şöyle kaldırmaya kalkar. Hani kayış ucuz bir şey olsa maket bıçağıyla kaldırıp göstereceğim niye yön olduğunu. Onun için arkadaşlar kayışta yön yok diye bir şey yok. Yönümüz var bak gel. Ek yerini görüyorsunuz. Görüyor musun bak ek yerini? Yön var. Yön olmasa şöyle taksan ek buradan kalkacak. Bak iyi denk geldi bak, görüyor musun? Kayışta niye yön var? Bak burada ek var. Şurada da bir ekimiz var. Görüyor musun? Ek yerleri kalkmasın diye dönerken. Öbür türlü kalkar. Ona kaldıysa zincir kilit, zincirde de yön yok diyeceğiniz. Zincir kilidinde de yön var. Kilidin sekmanı dönme istikametin tersine takılır. Bunda da o şekilde bak. Evet, kayışı da güzel. Vallahi motor güzel çıktı şimdilik. Ön varyatöre bakıyoruz. Ön varyatör bak her yerde şeyi var.
Kızaklar bak. Orta burca yağ sürülmüyor bak. Çok kaliteli bir orta burç yapmış. İtalyan tarzı yapmış arkadaşlar. İtalyan motorlarında şu orta burca yağ sürülmüyor. Hatta Jikosta'nın varyatöründe de sürülmüyor. Bak bu burç kendini bozmayan değişik bir burç. Kesinlikle yağ sürülmez. Bak en ufak bir boşlukta yapmaz.
Bağlar nasıl usta?
Bagalar da değişik güzel bir baga kullanmış. Evet.
Jüpiter bagası gibi.
Jüpiter bagası gibi değil.
Beyaz.
Evet. Bagalar da tartarız. Bagalar da iyi. Bir sıkıntı yapmamış 10.000 kilometrede. Ama bir varyatör bakımı istiyor. Bak nasıl toz çıktı bak göster. Gördün mü? Şimdi arkadaşlar bu motorda rulmanlı, mafsallı ve soğutuculu kullanmış. Bak görüyorsunuz varyatörü arkadan da soğutuyor fan gibi.
Şimdi bunu bulmak da mesele değil mi?
Arka varyatör kaynaklı maynaklı değil. Suzuki Burgman UH200'ün varyatörü gibi. Anladın mı?
Ama parçayı bulmak mesele. Şimdi bir şey olsa bulamaz.
Parçayı bulamazsın. Bulsan da aşırı pahalı bulursun ama kolay kolay da bu debriyaj falan 50-60 bin kilometre sıkıntı açmaz. Bunu şimdi sökeceğiz. Varyatöre baktığımız zaman krank falan da fena değil yani. Şöyle bakınca. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradaki sorunumuz şu. Alt motor ciddi anlamda güzel dizayn edilmiş, yapılmış. Fakat bunların şase Türkiye'de monte edildiği zaman iş orada karışıyor. İş orada nasıl karışıyor? Mesela şuradaki yan ayaklığa ala ala mesela şuradaki yerini kırabiliyor. Şurayı kırabiliyor. Şuradan kırabiliyor. Motor düzgün gitmeyebiliyor. O tür. Yoksa alt motor şu an için evet bizden bir 10 puan aldı arkadaşlar. Bir sıkıntı yok ama işte parça bulunmuyor deyince iş karışıyor.
Filtre bulamıyormuş arkadaş servisinde.
Evet, mesela kayış bulamıyorsun, bilmem ne yapamıyorsun, bagaları bulamıyorsun, şu bu ama şöyle bir şey.
He. Fren balata.
Bunlar işte tedarik zincirleriyle alakalı sıkıntılar. Bir motoru ülkeye getiriyorsun, getirirken yedek parçasını getirmediğin zaman veya sınırlı getiriyor yedek parçayı. Resmi evrağa uyum sağlamak için parçayı getiriyor ama motor kilometre yaptıkça, belli bir kilometreye geldikçe malzeme isteyince bulamayınca o motor sıkıntılı motorlar sınıfına giriyor. Yoksa piyasada bu ve buna benzer bir sürü motoru, alt motoru vesairesi güzel motorlar var. Bunların tek sıkıntısı yedek parça. Honda'da, Yamaha'da da yedek parça sıkıntımız yok. Onlarda da ne var? Serviste iş yapmama olayları son zamanlarda piyasaya çıktı. Şimdi bunda da aynı durum olur. Mesela bunu yetkili servise götürse elinde parça olmadığı için alttan yağı boşaltıp üstten koyacak. 10.000 bakımı yapıldı, 20.000 bakımı yapıldı. Evrak üzerinde parasını alacak ama gerçekte iş yapılmayacak. Biz de şimdi gerçekte bu motorun uzun ömürlü olması için hem parçası yok, sıkıntıya girmesin diye varyatörü komple dağıtıyoruz. Buraları güzelce balata spreyle temizleyeceğiz, yıkayacağız. Gresleyip takacağız. Bak görüyorsun bu küller, postlar ne? Gresler falan artık özelliğini kaybetmiş. Şimdi bunun ortasında gres kanalı var bak. Her ne kadar yağ sürülmüyorsa da bak.
Varyatörün ortasında gres kanal var. Bu gres kanalının içine gresi konacak. Bak şu burcu ne güzel yapmış, bozulmasın diye. Şu varyatör kolay kolay bozulmaz. Ama buna yok performans vereyim, şunu bunu yapayım derken bozarsınız. Bak buraya sekmanını koymuş rulmanı rahat değiştirmek için. Görüyor musun? Dıştan değiştirebiliyorsun rulmanlarını. O da çok güzel bak. Şu rulman bozulsa şuradan çıkarıp değiştirebiliyorsun. O yönü güzel. Arka varyatörümüz fena değil. Çok güzel açıyor, kapatıyor. Şimdi bunların hepsinin ayarlarını yapacağız. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.